Musa o süreyi doldurunca ailesiyle birlikte yola çıktı. Tur'un yanından bir ateş hissetti. Ailesine, durun, ben bir ateş hissettim. Olur ki oradan size bir haber yahut o ateşten bir kor getiririm. Belki ateş yakarsınız dedi. Oraya varınca vadinin sağından o bereketli yerde o ağaçtan şöyle bir ses geldi. Ey Musa! Şüphesiz ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım. O ateşin içinde olan da çevresinde bulunan da mübarek kılınmıştır. Varlıkların sahibi olan Allah'ın bir eksiği yoktur. İşte ben senin Rabbinim. Hemen ayakkabılarını çıkar çünkü sen kutsal vadide Tuva'dasın. Ben seni seçtim. Artık vahyolunacakları dinle. İşte ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et, beni anmak için namaz kıl. Sağ elindeki nedir ya Musa? Dedi ki, o benim değneğimdir. Ona dayanırım. Onunla davarıma yaprak silkerim. Ona başka ihtiyaçlarım da olur. Dedi ki, bırak onu Musa. O hemen bıraktı. Bir de ne görsün? O bir yılan olmuş, koşuyor. Ne zaman onu sanki bir yılan gibi deprenir gördü, gerisin geri dönüp arkasına bile bakmadı. Musa, dön, korkma, çünkü sen güvende olanlardansın. Onu al, korkma. Biz onu yine eski durumuna çevireceğiz. Elini koynuna sok, lekesiz, bembeyaz çıksın. Korkudan açılan kollarını kendine çek. Bunlar Firavun ve adamlarına karşı Rabbinin iki delilidir. Doğrusu onlar yoldan çıkmış bir topluluktur. Firavun'a git, çünkü o pek azmıştır. Ona de ki, arınma niyetin var mı? Rabbine giden yolu göstereyim ki ona saygı duyup korkasın. Musa dedi ki, Rabbim, ben onlardan bir adam öldürdüm. Korkarım onlar da beni öldürürler. Rabbim, doğrusu beni yalanlamalarından korkuyorum. İçim daralıyor, dilim tutuluyor. Onun için elçiliği Harun'a ver. Onlara karşı işlediğim suç da var. Korkarım beni öldürürler. Allah, asla dedi. O zaman ikiniz de belgelerimizle gidin. Doğrusu biz sizinle beraber dinlemekteyiz. Ve böylece Musa aleyhisselam Mısır'a, Firavun'un sarayına gitti. Firavun'a tabiinin emrettiği gibi yumuşak sözle yaklaştı. Ona alemlerin Rabbinden, cennetinden, rahmetinden, onun varlığına inanıp ibadet etmenin gerekliliğinden bahsetti ve İsrailoğullarını göndermesini istedi.
Firavun Hazreti Musa'yı alay ederek dinledi ve ona alemlerin Rabbi de kimmiş diye sordu. Musa aleyhisselam yerin, göğün ve ikisi arasının sahibi diye cevap verdi. Firavun onunla alay etmeye ve onu küçümsemeye devam edince Musa aleyhisselam onu başka bir yolla ikna etmeye çalıştı. Ona mucizelerini göstermeye başladı. Elindeki asayı atınca yılana dönüştü. Elini koynuna soktuğunda bembeyaz ay gibi çıktı. Firavun etrafındakilerle istişare ettikten sonra Musa'nın sihrine karşılık biz de bir sihir göstereceğiz dediler. Bütün sihirbazlar Musa aleyhisselama meydan okumak için belirlenen vakitte toplanacak ve yarışacaklardı.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.